İş yaptırıyorlar bana burada.
Hoş geldiniz.
Daha önce görülmemiş bir konsept. Sokak lezzetleri bir arada.
Genden gidelim genden.
Atlılar geliyor atlılar.
Kulağınıza bir şey olmuş. Kanıyor sanırım.
Aa, keyfe bak.
Ben tamamen rezillik olarak buluyorum. Yemene gerek yok direkt.
Kübra gelinden Alev geline iki yüz lira. Çekiyor mu kardeş? Damat.
Ezgi Sertel ile Gelin Evi yeni bölümüyle Pazartesi Show T V'de.